Aa, merhabalar, bugün sizlere birkaç tane hisse analizi yapacağım, beğendiğim hisseleri. Videoya geçmeden önce beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk hissem NATEN, Natural Energy. Gördüğümüz gibi şöyle mükemmel bir yükseliş hareketi, tekrar bir geri çekilme olmuş. Baktığımızda bizim alım bölgemiz kırk iki nokta elli sekiz ve otuz beş altmış iki arasında bir alım bölgemiz var. Şurada da insanları stop etmiş, yani aşağı kırmış gibi yapmış. İnsanların elinden malı almış. İnsanların geneli burada aşağı yönlü işlem alıyor. Short yönlü. Yani elindeki malı çıkarıyorlar desteği kırdı diye. Sahte bir kırış yapmış işte. Tekrardan yukarı yönlü çevirmiş. NATEN'de ilk hedef yüzde yetmişlik altmış yedi seviyesi. yüzde yetmişlik bir kar veriyor fakat NATEN bence mükemmel bir firma. Satılmasını yanlış buluyorum yani, bunu satmam ben. Uzun vade iki yüz T L hedefim var NATEN'de. Neden iki yüz T L hedefim var? Çünkü gördüğümüz gibi piyasa değeri, defter değeri bir nokta üç çok düşük. Hadi borcu da katalım içine, iki buçuk üç olsun. Piyasa değerimiz ise altı milyar. Ya çok düşük firma, o yüzden ben bunun en az otuz milyar T L'yi hak ettiğini düşünüyorum. Halka açıklığı yüzde yirmi yedi makul bir seviyede. Yabancı oranı yüzde yirmi beş. Harika. F K'sı da çok düşük gerçekten. Yani onun altındaysa ve yenilenebilir enerji işi yapıyorlar. O yüzden de gayet mantıklı bir firma, yatırım için düşünülebilir. Ben bunu en az iki yüz T L hedef veriyorum NATEN'e. İlk hissem NATEN. Bunu böyle takip ediyorum. Buradan alım yaptım ben zaten. Böyle takip ediyorum. Çok beklemek istemeyenler için altmış yedi T L seviyesi ilk satış bölgesi olabilir. Sonra KLKIM var. Son videomda anlattım. Alım bölgeme gelmiş. Tabi şurada likidasyon bölgesi var. Bunu aşağı kırarsa tadından yenmez. Yani şöyle bir hareket yaparsa daha güvenilir olur. Fakat hani buradan da alınabilir. İlk hedef yirmi sekiz seksen dört, yani on sekiz nokta yetmişten alınıp yirmi sekizden satılırsa yüzde altmışlık elli beşlik bir kar oranı var. Böyle takip ediyorum KLKIM'i de. Aa, bir sonra ne var? Yeotek var. Yeotek alım bölgeme gelmemiş benim. Yaklaşık bir yüzde yirmi daha düşerse yüz yirmi iki seviyesinden sepete eklenebilir. Yine güzel bir firma. Enerji firması. Uzun vade yatırım için düşünülebilir. Tümosan. Tümosan eski zirveyi test ediyor. Şurada. S M sıfır beş seviyesi. Fakat bölgeyi aşağı kırmış. Yani buradan uzun vade için ekleme yapılabilir fakat yüzde yirmi daha düşerse altmış dört T L seviyesinden daha güzel bir alım olabilir. Bu da yine güzel bir firma. yüz seksen T L seviyelerini görmesini bekliyorum. Erbos var. Aa, Erbos'ta yüz elli beş T L seviyesinde bir alım bölgemiz var. dört yüz T L hedef vermişiz bunu.
İlk hedefimiz hani buradan alırsak yüz elli beşten iki yüz otuz, yüzde elli bir kar. Uzun vade içinde yüzde yüz elli, yüzde yüz altmış, dört yüz T L seviyesinde bir hedefimiz var. Yine takip edilebilir bir firma. ALFAS var. ALFAS da şurada işleme girmiştim. Stop oldum. Aa, sonra büyük swing hareketten bir Fibonacci çektiğimizde ilk alım bölgemin yetmiş bir nokta altmış beş olduğunu görüyorum. yüzde on bir on iki daha düşerse yine denenebilir. Ne güzel bir firma, büyük bir firma. İlk satış bölgesi de yüz yirmi yedi nokta dokuz, yüz yirmi yedi diyelim. Eğer yetmiş ikiden alırsanız yüzde yetmiş beş seksenlik bir kar oranı vaat ediyor. Aa, sonra ne var? Smart G. Smart G'de de şöyle güzel bir yükseliş, sonra geri çekilme. Fibonacci'mizi çektiğimizde alım bölgemize neredeyse geldiğini görüyoruz. Tekrar yükselmiş. Şuradaki günlük satış bölgesinden red yemiş. Ben şu bölgeye geleceğini düşünüyorum. Şurada da bir likidasyon bölgesi var yine. Dip dediğimiz hani insanların destek olarak gördüğü bölge. Şunu aşağı kırarsa eğer, yani kırmasına gerek yok tabi ama kırarsa çok güzel olur. Şöyle bir kandırmacı hareketi yapıp tekrardan yükselse daha güvenilir bir işlem olur bizim için. Yani şuradan aldığımızı varsayarsak kırk yedi kırk sekizden aldığımızı varsayıyorum. İlk hedef yetmiş yedi seviyesi, yüzde altmışlık bir kar potansiyeli var. Yine güzel bir firma, uzun vadede de ilk hedefimize gelmiş. Şöyle şunu bir kaldırayım. İlk hedefime gelmiş doksan sekize. Bir sonraki hedef yüz on yedi. Eğer buradan alırsak uzun vade içinde yüzde yüz ellilik bir kar potansiyeli var. yüz on yedi T L seviyesi. Sonra Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nı ilk videomda şuradan geri döneceğini söylemiştim. Yukarı çıktı. Ta zirveye kadar çıktı. Tekrar geri geldi. Red yedi. Hani bilmiyorum, Türk Hava Yolları'na yatırım yapmıyorum ben fakat alınacaksa iki yüz T L seviyeleri makuldür. Şuradaki dip bölgesini aşağı kırıyormuş gibi yap- yapabilir. Şöyle gelip şu bölgeden ilk hedefse şurası olur. Alsam böyle alırım ben. Yaklaşık yüzde yirmilik bir kar potansiyeli var. Çok değerlendirmeyi düşünmem açıkçası. Sasa'da da ilk videomda yine anlatmıştım. Şurada bir yerdeydi. Şu bölgenin alım bölgesi olduğunu, eskiden burada konsolide olduğunu fiyatın şu bölgede otuz altı seksen seviyesinde. Hem de şuradaki desteği aşağı kırıp yine insanları satış yönünü zorlayıp şuradan fiyatın yukarı çıkacağını düşünüyorum ben. İlk hedefim altmış üç T L seviyesi. otuz bir ve otuz altı arasında alım yapılabilir. otuz yedi arasında. Yaklaşık yüzde yetmişlik bir kar potansiyeli var. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol şans.